A T V Haber başlıyor. Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sevgili seyirciler. İnternetin güvenli kullanımı, üç kelimeden oluşan yeni yönetmelik sanal alemde kıyamet kopardı. Sansür tartışması başladı. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu ise kendini savundu. Amacını da çocukları korumak diye açıkladı.
yüz dokuz gün sonra internet ölecek. Sanal alem bu iddiayla çalkalanıyor. İddianın çıkış noktası Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu'nun yaptığı internete dört ayrı filtre konulacak açıklaması. Bu filtrelerin arkasından dolaşmak mümkün mü?
Ee, yeni düzenlemeyle mümkün olmayacak. Çünkü bu bir artık bir suç olacak ve I S S'lere bunu engelleme şartı getirildi. Cezai müeyyidesi var.
Proxy kullanımı da o filtreler tarafından engellenecek. Ee, ve orada bir takım cezai müeyyideler de var.
yirmi iki Ağustos'ta internette sörf yapanların karşısına önce yasaklı kelimeler çıkacak. Sonra da o kelimeleri içeren siteleri engelleyen filtreler. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu yazılı bir açıklama yapıp sansür yok dedi. Ama bu işi bilenleri, yani internetin mühendislerini ikna etmedi.
Yok Avrupa'da. İnternetin özgürlüğüne aykırı. Bu bize mahsus, Türkiye'ye mahsus bir kafa yapısı.
İletişim Kurumu'nun tezi filtre uygulamasının Avrupa'da da olduğu.
Biz aslında Avrupa Birliği Siber Suçlar Sözleşmesi'ni yeni imzaladık ve ona uymak zorundayız ama burada yapılmaya, yapılmaya çalışan şeyde bazı hatalar var.
Yasak kelimeler ve filtrelerin gerekçesi çocukları korumak ama
Piyasadan bu e, programlar e, temin edilip kullanılabilir ve zaten kullanılıyor.
Çocuklar için güvenli internet şart, bunu seçelim ama bu kadar detaya, bu kadar, e, ayrıntıya hiç gerek yok.
işi internet olanlar, yani bilişim uzmanlarının bir endişesi daha var. Yasak kelimeleri arayanların takip altına alınabileceği.